Merhaba arkadaşlar, bugün biz Brookhaven çekiyoruz. Kardeş gibi. Benim evim yok arkadaşlar. Haberleriniz olsun. Araba yapayım. Birisinin evine gideyim bari. Arkadaşlar, bu kostümü nasıl yaptığınız derseniz normal Brookhaven'de yaptım. Ama yer başında bilmiyorsunuz. Tamam hadi. Bu araba ısmarladık hadi. Sürelim bari. Ama bu şu da alayım mı? Al istediğin gelen gelsin. Evet. Ama birisi yaşıyor ama arkadaş olmamış gerek. Ben destilemiyorum. Destilemiyorum. Ne biçim yanımdaki ev. Lan bu ne? Lan arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Olduk galiba.
Şu ışık yüzünden gözüm kör oldu.
Tamam hadi. Lan tamam. Lan bu çocuk arkamda edilmiş ya. Yine evime gidelim bari. Arkadaşlar. Lan şimdi benim arkadaşlar yine evime gideyim bari. Benim evim nerede ki? Yolu nerede? Hayır. Giderse bu araba ben yenisini ısmarlayacağım. Benim evim bu. Galiba. Evet, evet bu arkadaşlar.
Artık bu benim evim bile. Onun da evi. Benim de evim. Ding dong. O bu ev fena değilmiş. İyi. Lan burada tuvalet ya var ya. Arkadaşlar. Brookhaven'da sevdiğiz bu.
Baran videonu kapat. Şarkı açacağım çünkü.
Asma ne olacak ki? Arkadaşlar.
Açacağım.
Ya asmasan ne olur ki? Arkadaşlar ben söylerim. Söylerim. Ki odandan bize söylerim. Hadi arkadaşlar. Ben önce nasıl?
Şimdi burayı tırnakçıya dönüştüreceğim. Hadi bak şarkı da açtım bitti. Kahvem de olsaydı.
Arkadaşlar. Lan tuvaletimi yapayım. Ben telefona bakayım. Bir şeyler olur. Alo. Hemen bir yeni ev yapmak istedim. Ama benim evim nerede amına Bilmiyorum ev.
Ya Rabbi. Yani boşuna bu.
Ana.
Hepsi beyazda belki. Bu ne?
Hadi arkadaşlar yapmayayım.
Saçma yani.
Life content.
Saçma.
Ne yapayım arkadaşlar. Taş yaptığını sıkıştıracağım. Sizin izimi göstereceğim lan. Ben öğrenci olayım mı ya? Öğrenci.
Yok, o bayım daha iyi. Yoksa zor karakter verir öğretmen bana. Zor ödevler. Lan hangisi çizeyim ya? Eski alın aktacı kucuk çıktı, onu takacaktım da. The Brawl Stars yazacağım. Brawl Stars. B B L L Lo Ta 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 As. Ya yazmam lazım be. Brawl Stars'ta yatırdığını bakayım. Bir. Arkadaşlar ablamdan isteyeceğim. Ben burada Brawl Stars yazsana. Brawl Stars.
Paylaşmayacaksın beni.
Da. Arkadaşlar ben yazsam.
Anne! Bağırmalarımı falan da kaydediyor.
Baran.
Paylaşacakmış. Bak paylaşırsın. Hemen sildireceğim.
Hayır. Bağlasam bile. Arkadaşlar ablam çok kalabalık yapıyor. Bayı mi olayım ya. Lan. Lan. Arkadaşlar. Lan ben nereden iyi olacağım galiba. Lan neden böyle üstünde koymuşlar? Bir de arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bye. Hadi bye bye. Arkadaşlar işte. Tamam. Lan benim sesim nerede?
Lan benim kızım var ya. Lan ne yapacağım buraya kadar. Arkadaşlar like atma, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.